Merhaba arkadaşlar. Betüş'ün Kahve ve Tarot Evi'ne hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olan ve beni destekleyen arkadaşlarım için niyetimi aldım. Bugün Balık Burcu arkadaşlarım için kahve falı ve tarot açılımı yapacağım. Haydi bakalım, geldiniz mi balıklar? Eğer pozitif enerjilerle geldiyseniz kahve falı yorumuma geçiyorum. Bu arada arkadaşlar benim de ay burcum balık. Haydi bakalım, kartlarımızı çekiyoruz. Balık burcu abonelerimi niyet aldım. Haydi bakalım, güzel şeyler çıksın inşallah. Kolay açıldı. Evet arkadaşlar, bakın fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir inceleyeyim. Tamam. Çok olan yerden de başlayalım, oldu mu? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Geçmişte sizler fazla zorlanma yaşamamış gibi gözüküyorsunuz. Yakın geçmişte eğitim, iletişim, yakın çevre, akrabalar, kardeşler ve seyahatler konusunda pek bir zorlanma yaşamamışsınız. Bu konularla meşgul olmuşsunuz ama bu konularda sıkıntı yaşamamışsınız arkadaşlar. Onun yanında gördüğüm ise sizler bu dönemde para, banka ve kredilerle uğraşacaksınız. Bu konularla meşgul olacaksınız. Arkadaşlar, özgüven olarak etkileneceksiniz. Yani özgüveniniz gidebilir güçlü olmazsanız. Artık hayatın gerçekleriyle yüzleşeceksiniz. Neyi bırakmanız gerekiyor? Artık hayalci olmaktan çıkıp gerçeklere doğru yönelmeniz gerekiyor. Yani biraz somuta yönelmeniz gerekiyor. Soyutu bırak, somuta doğru git artık diyor. Yani elle tutulur şeylere yönel, artık hayallere dalma diyor. Bir kendine gel, hayatın gerçeklerini gör, balık diyor. Yoksa sorunların üstesinden gelemeyeceksin diyor. Burada gözüken bu arkadaşlar. Onun altında maddi olarak çok zorlanacağın bir döneme giriyorsun. Hayatta ne kadar başarılısın? Bir bak bakalım, elindeki parayı tutabiliyor musun? Yoksa tutamayıp da zor anlar mı istiyorsun ileride? Yani paranı tut, tut ki sıkışma ileride diyor sizlere. Şurayı göremedim.
Yakın geçmişte para kaybetmiş, iflas etmiş, işten çıkmış olabilirsiniz. Para konusunda yara aldığınız çıkmış arkadaşlar. Parayla alakalı bir konuda yara almışsınız arkadaşlar yakın geçmişte. Onun yanında iş kurabilir ya da ek gelir elde edebilirsiniz. Miras kalabilir, mirastan bayağı bir pay düşebilir ama dikkat et parana. Para gelebilir de geldiği gibi gidebilir de. Parana sahip çık diyor falınız arkadaşlar. Yani para gelirse bizlere paramıza sahip çıkacağız arkadaşlar. Komşu, kardeş, kuzen, yakın çevre, trafik konularında şansınız iyi çıkmış arkadaşlar. Ama anilikler ve kökten değişimler söz konusu olacak. Kardeşleriniz okumak için uzağa gidebilir. Yeni bir kardeş gelebilir. Yeni bir eğitim almak istiyor olabilirsiniz. Ehliyet almak istiyor olabilirsiniz. Ve gündeminizin çoğunluğu para, para, para olarak çıkmış arkadaşlar. Onun yanında arkadaşlık konularında bir dönüştürücü etki var. Kime güvenip kime güvenemeyeceğine çok dikkat etmen gereken bir zamandasın arkadaşlar. Yani bu güven konusuna dikkat edin arkadaşlar. Kime güvenip kime güvenmeyeceğinize çok dikkat etmeniz gereken bir zamanda çıkmışsınız arkadaşlar. Şurada altta bir şey yok. Tamam. Çok hayaller kurmuşsunuz. Bu hayaller ya olmamış ya da olduysa da çok zor olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bir takım hayaller kurmuşsunuz. Ya zor olmuş ya da hiç olmamış arkadaşlar. Son olarak gördüğümde sosyal hayatlarınız, çevreniz, girdiğiniz, takıldığınız arkadaş grupları komple değişmiş olabilir. Çok farklı çevrelere girmiş olabilirsiniz. Yakın çevrenizde gücü olan insanlarla da tanışmış olabilirsiniz. Böyle bir dönüşüm yaşamış olabilirsiniz. Hala da devam edecek bu yaşadığınız dönüşümler arkadaşlar. Genelde fincanın içinde gördüğüm arkadaşlar, yani burada sizin biraz zorluk çekeceğiniz, yani bu zamanlarda biraz zorluklar çekeceksiniz ve bu zorlukları aşmanız için de yani kendinize böyle bir plan yapın arkadaşlar. Ona göre hareket edin bence.
Çünkü biraz zorluklar gözükmüş sizlere. Şimdiki zamanda. Tamam. Tabağınız bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi psikolojinize bayağı dikkat edeceğiz arkadaşlar. Oldu mu? Ben de balık olduğum için ben de sizler de bu zorlukları aşarken psikolojimize dikkat edeceğiz. Çünkü diyor ki arkadaşlar burada sizlere tabağımızda psikolojinize diyor dikkat edin. Çünkü psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Hayat çok zor, dayanamıyorum diye yakınacaksınız. Bayağı bir psikolojiniz zorlanacak. O yüzden dikkat edin psikolojinize arkadaşlar. Diğer tarafta gizli düşmanlarınız kötü anlamda elinde gücü olan insanlar olacak. Onlara dikkat ediyoruz. Yani gizli düşmanlarınız kötü anlamda elinde gücü olan insanlar olacak arkadaşlar. Dikkat edelim. Düşmanlarımız da varmış. Onun yanında şu ara, yani bu aralar tansiyon problemleri, dolaşım problemleri, kalp problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Sağlık anlamında bayağı bir etkileneceksiniz. Psikolojik sağlığınıza da dikkat edin arkadaşlar. Gördünüz mü? Demek ki zorluklar yaşayacağız arkadaşlar hep beraber balık burçları olarak. Demek ki bu zorlukları aşarken de hani psikolojimize ilk önce buna dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Stres altında olsak da dikkat edeceğiz. Öyle gözüküyor. Diğer tarafta en çok bu aralar sizi zorlayan şey ilişkileriniz olacak. Yani karı koca kavgaları yaşıyor olabilirsiniz. Evlilikte sorunlar olabilir. Evleneceğin kişiyle sürtüşmeler yaşıyor olabilirsin. Ya da ev arkadaşı olur, iş ortağı olur ya da bir mahkeme konusu olur. Yani ikili ilişkilerde bayağı bir kavga ve tartışma söz konusu olabilir arkadaşlar. Şuraya bir bakayım. Tamam. Artık olgunlaşman gerekiyor. Hayallere kapılmaman gerekiyor. Artık senin kendini silkeleyip toparlanman gerekiyor. Sağlığına ve parana dikkat etmen gerekiyor. En önemlisi psikolojik sağlığına daha fazla dikkat etmen gerekiyor. Evlilikten bıkmışsın. Biraz uyumlu olmaya çalışman gerekiyor. Kardeşlerin gündeminde çok olacak. Onlarla uğraşman gerekiyor. Yani bu aralar bu kadar şeyle uğraşırken de psikolojik sağlığına çok çok dikkat etmen gerekiyor. Biliyorum zor ama dikkat etmen gerekiyor.
Yani falda hep psikolojik sorunlar olduğu gözükmüş. Renginize bir bakalım. Tamam. Arkadaşlar renginiz siyah çıkmış. Karamsarlık anlamına gelir. Siyahtan beyaza çevirmek de arkadaşlar sizin elinizde. Unutmayın. Hayat sizin istediğiniz yönde gitmese de sizler hayatınızı istediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Demek ki ne yapıyormuşuz balık burçları? Sizler ve ben psikolojimize çok dikkat ediyormuşuz. Ne kadar zorluk çıkarsa çıksın hayatımızda psikolojimize çok çok dikkat ediyormuşuz. Evet arkadaşlar, falımızı sonlandırdık. Kötüler olmasın, iyiler olsun diyerek falımızı sonlandırdım. Evet arkadaşlar, şimdi balık burcu arkadaşlarım için tarot açılımı yapacağım. Haydi bakalım. Bakalım burada güzel şeyler çıkacak mı? İnşallah çıkar. Çünkü benim de ay burcum balık. Ben de istiyorum güzel şeylerin çıkmasını. Haydi bakalım arkadaşlar. İlk kartımızı çekelim. Başlayalım. O kadar çok terliyorum ki çok sıcak arkadaşlar. Evet. İlk kartımız bu olsun arkadaşlar dedim ama falımızı birazcık olsun doğruladı. Keşke doğrulamasaydı ama. İlk kartımız arkadaşlar ay kartı. Ay kartı bizlere der ki içinde bulunduğun ortam, yani içinde bulunduğun ortamda sıkıntılar var. Bu sıkıntılarla boğuşuyorsun, bu sıkıntılarla uğraşıyorsun, çevrendeki kötü insanlarla uğraşıyorsun, bayağı bir şeyle uğraşıyorsun, sıkıntılar içinde boğuşuyorsun olarak çıkmış. Allah Allah. Diğer kartımız arkadaşlar diyor ki senin çevrende o kadar sinsi insanlar var ki diyor. Dolandırıcı tipli insanlar, sinsi insanlar, arkandan iş çeviren insanlar, o kadar çok kötü insan var ki. Bunlar seninle uğraşıyorlar diyor. Allah Allah, keşke güzel çıksaydı. Heh, bu güzel. Evet arkadaşlar, üçüncü kartımız mücadele kartı. Mücadele kartı bizlere der ki sen harekete geçeceksin, mücadeleni vereceksin ve bu mücadele sonucunda olumlu şeyler olacak diyor arkadaşlar. İnşallah, haydi bakalım mücadele etmeliyiz arkadaşlar.
Bak burada da diyor ki benim diyor o kadar çok sıkıntım, stresim var ki diyor. Yani ben diyor yani yattığım yataktan diyor kalkacak mecalim yok diyor. Halim yok diyor. Ben sürekli yorgun, bitkin, halsizim. Yataktan çıkasım bile gelmiyor diyor. İnsanlar bana neler neler yaptı diyor ve üzülüyorsunuz arkadaşlar. Üzmeyin kendinizi. Bu da diyor ki arkadaşlar belinizi büken, sizi yoran o kadar fazla derdiniz var ki sorumluluklar altında o kadar çok yorulmuşsunuz ki arkadaşlar beliniz biraz bükülmüş olabilir. İnşallah ama bunları siz aşarsınız, ben sizlere inanıyorum. Hah, güzel geldi. Kılıçası geldi arkadaşlar. Demek ki bunlar yaşanmış sıkıntılar var ama sizler kılıçtan keskin kararlar alacaksınız. Yani net kararlar alacaksınız. Başınıza tacınızı giyeceksiniz ve yeni bir başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Haydi bakalım, sizlere güveniyorum. Çok güzel, Allah'ım çok güzel çıkmaya başladı. Şimdi diyor ki dünya kartında senin diyor dünyan güzelleşecek. Sen bolluk bereketlik içinde yaşayacaksın. Güzel günler kapında diyor. Haydi bakalım. Demek ki bak mücadeleden sonra gene güzel şeyler olacak demek ki. Sen diyor geleceğine bakıyorsun diyor. Geleceğine bakıyorsun ve geleceğin hakkında planlar yapıyorsun diyor. Ama bu kart arkadaşlar bir de şeyi anlatır bizlere. Ayrıldığınız bir kişi varsa, özlediğiniz bir sevdiğiniz varsa onun geleceğini de işarettir arkadaşlar bu kart. Burada da diyor ki benim kalp kırıklıklarım var Betüş diyor. Beni diyor sevdiğim insan diyor tam da bana bunu yaptı diyor. Kalbim çok kırık aşk konusunda diyor. Kaç kart oldu? 2, 4, 6, 8, 9. Evet, son kartımız da güzel olsun. Arkadaşlar bakın. Sizlerin başarıları duruyor aslında. Yani yapmak istediğiniz şeyler var ya, onlar duruyor aslında. İlahi bir güç de diyor ki oturup düşünme. Artık harekete geç. Harekete geçersen bak ben sana yardım edeceğim. Bu oturup düşünmekle bir şey olmaz ki diyor. Sen ayağa kalk diyor. Artık diyor düşünme diyor. Bak ben sana yardım edeceğim diyor. İlahi bir güç size yardım edecek arkadaşlar ve bunlara sahip olacaksınız. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar tekrar bir üzerinden bir geçiyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum balıklar. Mücadele edeceğiz. Harekete geçeceğiz. Haydi bakalım hep beraber. Ben de sizlerle beraber.
Arkadaşlar ilk kartımız ay kartı çıkmıştı. Sıkıntılar içinde boğuşuyorduk arkadaşlar. Birçok sıkıntımız vardı. Bu sıkıntıları yaratan da çevremizdeki insanlar da çoğunlukla. O yüzden arkadaşlar bu sıkıntıları aşmamız gerekiyordu. İkinci kartımızda diyordu ki bize dolandırıcı tipli insanlar var çevrende, çok dikkat et. Sinsi insanlar var, çok dikkat et. Arkandan iş çeviren insanlar var, dikkat et, olur mu diyordu bizlere. Biraz gözünü aç diyordu, çevrendeki insanlara karşı gözünü aç diyordu. Bu kartta diyordu ki arkadaşlar, haydi bakalım balık burcu, harekete geçiyoruz. Harekete geçmemiz gereken zamandayız. Yoksa üzüleceğiz diyordu. Bir şeyler yapma zamanı, harekete geçme, mücadele etme zamanı diyordu. Siz de diyordunuz ki ben çok yorgunum, bitkinim, ben yataktan kalkamıyorum ki, bak insanlar bana bunları yaptı. Ben çok yoruldum, Betüş diyordunuz bana. Ama ben de size diyorum ki arkadaşlar, haydi bakalım şu yataktan kalkıyoruz, harekete geçiyoruz. Yapmak istediklerimize odaklanıp amaçlarımıza, hedeflerimize ulaşıyoruz arkadaşlar. Sizler güçlüsünüz balıklar, haydi bakalım. Diğer kartımızda diyordu ki belimi büken sorumluluklarım var. Ben çok yoruldum artık. Her şey üstüme üstüme geliyor sanki. Çok yorgun, bitkin durumdayım diyordunuz. Ama siz bunu aşarsınız. Ben inanıyorum yine. Kılıç ası diyordu ki bak aşarsınız dedim. Kılıç ası, kılıçtan keskin kararlar alacaksınız. Başınıza tacınızı takacaksınız. İlahi bir güç sizlere yardımcı olacak. Haydi bakalım yeni başlangıçlarınız olsun inşallah. Diğer kartımız dünya kartıydı. Dünya kartı bize der ki senin dünyan değişecek. Sana güzel günler geliyor. Güneşli günler geliyor. Dünyan çok güzel olacak. Hadi bakalım biraz çaba gayret diyordu. Diğer kartımızda diyordu ki arkadaşlar sen geleceğine bakıyorsun. Geleceğin için planlar yapıyorsun. Bir de diyordu ki arkadaşlar sevdiğim bir insan var, gelecek mi gelmeyecek mi diye çok düşünüyorum. İleriye bakıyorum diyordunuz. Ve gelecek arkadaşlar, inşallah gelecek. Diğer kartımızda da diyoruz ki benim kalp kırıklıklarım var. O kadar yoruyordu ki bu aşk beni. Çok kırıldım ben diyordunuz aşk konusunda. Diğer kartımızda diyordu ki bu son karttı sanırım. Evet. Diğer kartta diyordu ki bak sana ilahi bir güç yardım edecek. Bak kupaların duruyor önünde. Sen hala niye düşünüyorsun? Hadi bakalım silkelen, toparlan. Artık kendin için bir şeyler yapma zamanı. Bak ilahi güç de senin yanında, daha ne istiyorsun diyordu. Ve siz de harekete geçeceksiniz değil mi arkadaşlar? Oturmayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ise tarot yorumumuz bitti. İki tane sizler için kart seçeceğim.
Evet arkadaşlar, şu olsun hadi. İki tane geldi arkadaşlar bugün. Hadi bakalım bugün bunları alalım sizler için. Kısmetinizde bu iki kart varmış. Şöyle koyalım. 1, 2. Evet arkadaşlar, balık burçları sizleri çok seviyorum. 1 mi 2 mi arkadaşlar? Haydi bakalım odaklanıyoruz ve seçiyoruz. 1 mi 2 mi balık burçları? Canlarım benim. Arkadaşlar odaklandınız sanırım. Haydi bakalım birinci kartımızla başlıyoruz. Evet, birinci kartımızı açtım. Diyor ki arkadaşlar, biri seçen arkadaşımın sevdiğinden gelen mesaj, aklındaki kişiden gelen mesaj. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor diyor. İkiyi seçen arkadaşımızın aklındaki kişiden gelen mesaj da diyor ki beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyor arkadaşlar. İlk kartımız, düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. İkiyi seçen arkadaşımın sevdiğinin mesajı da beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyor arkadaşlar. Evet balık burcu arkadaşlarım, sizleri kocaman seviyorum. Ben de balık burcuyum sizler gibi, ay burcum balık. Evet arkadaşlar, balık burçları için kahve yorumum bu şekildeydi. Tarot açılımım da bu şekildeydi. Sevdiğinizden, aklınızdaki kişiden gelen mesajlar da bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Sizleri kocaman seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Başta sağlıkla kalın. Huzurla, mutlulukla, aşkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.